Herkese merhaba. Çok ciddi bir ay tutulması yaşayacağız. Akabine de bir e, tamamlayıcı güneş tutulması diyeyim. Biz e, bu ay tutulmasında neler yaşayacağız? Ne yapmamız gerekiyor? Çok küçük, özet halde sağlığınızı ve bireysel hayatınızı neler etkileyecek? Diğer e, kolektif derken dünya astrolojisi, öngörüsü, o sularda boğulmadan biz birey olarak neler yaşayacağız? Farkındalığımız ne olmalı? Akışta nelere izin verip dengede kalmalıyız? Size onlardan bahsedeceğim. Bu e, ay tutulması Balık burcunda gerçekleşiyor. Dolayısıyla e, sezgilerimiz, rüyalarımız çok daha e, güçlü bir hale gelecek. Ancak bazılarımız için bir takım şeyleri bırakıp yeni olan ne varsa, yani alışkanlıklarımız olabilir, korkutmak istemiyorum ama ilişkilerimiz olabilir ya da bir işi yapış, sürdürüş, sürdürüş şeklimiz olabilir. Bütün bunları bırakıp yeni bir düzene, yeni bir sisteme, yeni bir hayata geçiş yapacağız. Duygusal anlamda da bunlara izin verebiliyor olmak lazım. Duygularımızın içinde evet sezgilerimiz yüksek ama aynı zamanda dualitede yaşıyoruz. Her şey ona göre ilerliyor. Kafa karışıklığı, kargaşa, bunları da hissedeceğiz. Sezgilerimizin güçlü olmasının yanı sıra e, mesela farklı farklı bireyselde kimler çok etkilenecek? Balık, Başak, Boğa, Koç gibi e, burçlardakiler e, daha fazla etkilenecek. Mesela balık e, kimlik konusunda bir değişim yaşayacak. Başak burçları için ilişkilerin su yüzüne çıkması söz konusu olacak. Boğa burçları için e, sosyal çevrelerinde ciddi anlamda bir değişim yaşayacaklar ya da elemeye gidecekler diyebiliriz. Kişisel olarak yani farklı farklı alanlarda etkileniyor olacağız. Aynı zamanda kariyer hayatımızda beklenmedik yaşam düzenimizde beklenmedik ani değişimler, kaos gibi gözüken şeylerle yeni düzenin kurulması, yeni sistemin kurulması. Bütün bunlara adapte olabilmek için duygusal dünyamızda ve mental olarak, tabii bazılarımız haritanın aldığı açılara göre kazalara daha açık olabilir. Hastalıklara, kazalara daha açık olabilir. Özellikle e, balıktaki bu tutulma e, hastalık, hatta salgın hastalıkları da tetikleyebilir. Fakat biz bireyselde güçlü olmak, sağlam, iyi hissedebilmek, yaşadığımız şeyde e, doğru konuşlanabilmek için neler yapmalıyız? Yani akışta ve dengede kalabilmek için nefes, meditasyon, germe, kasma ve germe. Germe sadece germe değil, kasılıp germe çok daha etkili. Egzersizler yapmalıyız. Ve bu değişimin farkında olursak, böyle bir süreçten geçeceğimiz, aynı zamanda karmik bir süreçten geçiyoruz. İnancınız her neyse, siz buna karma diyebilirsiniz, dini inancınız gereği ilahi adalet diyebilirsiniz, ne istiyorsanız. Ama e, kartların tekrardan dağıtıldığı, hakkın, adaletin yaptıklarımızla bir takım şeylerle yüzleşmenin, hani bir şeyler su yüzüne çıkacak diyoruz ya, yüzleşme zamanımız. Bazen yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Özellikle gençler ve çocuklar için, ha o yapıyor da ne oluyor ki dedikleri zaman var insanoğlunun. İşte şimdi tam da o zamandayız. Kartlar dağıtılıyor. Sen bunu yaptın, sen bunu yaptın, hadi yüzleş şimdi. Bunlarla yüzleşeceğiz. Evet, yaptıklarımızla yüzleşeceğiz. İnsanız, nefsimiz var, egomuz var, tetikleniyoruz. O yaptıklarımızla yüzleşip, bunları kabul edip, görüp ne yaptığımızı, ona göre yeniden bir sistem kuracağız. Sosyal çevremiz, iş hayatımız, ilişki hayatımız, alışkanlıklarımız, yaşam şeklimiz. Yani bu ay tutulması ve akabine gelecek olan güneş tutulması Bizim bütün yaşam şeklimizi, bütün dinamiklerimizi aslında bizim adımıza tümüyle değiştirecek. Hep söylüyorum ya, dünya gezegeni durmuyor. İnsanoğlu tabii ki durmuyor. Her şey devam ediyor. Evrimsel süreçte devam ediyor. Dolayısıyla her şey aslında olması gerektiği gibi akıyor. Ama biz neyi seçeceğiz? Ne tarafta olacağız? Çünkü sadece kötü diye bir şey yok. Bir kaosun içinde daha sezgisel ve radikal bir dönüşüm yaşama imkanı geliyor. Bizim neyi seçtiğimiz çok önemli. Dualitede iyi ve kötü hepsi bir arada. Hepinize iyilikler, güzellikler diliyorum. Kafamız karışabilir. Sezgilerimiz yükselecek. Ee, ciddi e, haberci dediğimiz ya da bizim için çok mana, anlam ifade eden rüyalar görmeye başlayabiliriz. Bunların hepsi olacak. Bunlar olurken farkında olup lütfen hayatınızı, seçimlerinizi ne yönde akıtmak istiyorsanız o tarafı seçeceksiniz. Akışa bırakırsak eğer nefesimizle beraber anda kalmayı, dengede kalmayı, e, duygusal olarak sevgi, şefkat bunlar yükselirken aynı zamanda kendimizi feda da etmemeliyiz. Yani biraz e, uçlara gidip oralarda dengeyi bulacağız. Belki de sevme şeklimiz, vericiliğimiz ya da dengeli miyiz? Biz seviyorum, merhametliyim, şefkatliyim derken kendi kul hakkımıza giriyor muyuz? Nerelerdeyiz? Onlarla da yüzleşeceğiz. Lütfen kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.